Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim Muratçım, sen nasılsın?
Hocam iyi mi? Meditasyon falan yapıyordunuz herhalde.
Evet Muratçım, şöyle bir dalmıştım ki sen girdin yayına.
Değil mi hocam? Biraz önce konuştuk futbolcular ne kadar kazanıyor diye biraz hani onu düşünüyorsunuz herhalde.
<laughs>
O paralar düşünülüyordu hocam.
Evet. Muratçım devam ediyoruz. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı, yani adım adım liderliğe devam ediyoruz. Buradan da 3 tane mükemmel sorumuz var. Aman iyi takip etsinler. Durdura durdura izlesinler. Ne anlattığıma aman iyi baksınlar.
Baksınlar hocam. O zaman hocam gözlük takıldı.
Hemen başlayalım. Taktı gözlüğü Ömer Hoca, aldı eline kalemini ve başlıyoruz. Okuyorum arkadaşlar. Buna göre hangisinin diyor Mustafa Kemal'in askeri görevler arasında olduğu söylenemez. Şimdi bakın arkadaşlar. Diyor ki soru, Mustafa Kemal Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra ülkenin birçok yerinde askeri görevlerde bulunmuştur.
Evet hocam.
Şimdi hangisi askeri görevlilerinden biri değildir? A. Trablusgarp Savaşı'nda Derne, Tobruk ve Bingazi'de görev alması. Bu askeri görev. Yani A doğru. İlk görev yeri olan Şam'da bak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması. Arkadaşlar dikkat. Bunu öğrencilerimiz karıştırıyorlar. İşte bu onun siyasi görevi arkadaşlar. Bakın dikkat. Siyasi görevi askeri görevi değil. Çünkü cemiyet demek bugünkü parti demek. Parti. Var ya bugün siyasi partiler ülkede. Onun gibi bir şey. Dolayısıyla B arkadaşlar cevabımız B, siyasi olduğu için. C. Picardy'de yapılacak manevraları izlemek için Fransa'ya gönderilmesi. Evet, Fransa'da orada manevra dediği şey ne biliyor musunuz? Askeri tatbikatlar çocuklar. Yani manevra demek askeri bir şey. O nedenle C askeridir, yani doğrudur.
Evet hocam.
D. 31 Mart ayaklanmasını bastıran hareket ordusunda görev alması. Tabii ki bak bir orduda görev aldığı için bu da askeridir. Cevabımız o yüzden B'dir. Çocuklar çok dikkat bakın. Burada bir şey söyleyeyim. Atatürk'ün İttihat Terakki'ye girmesi, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması, bunlar askeri değil siyasi hareketlerdir. Aman dikkat. Evet Muratçım, diğer soruya geçiyorum.
Evet hocam. Geçelim hocam.
Mustafa Kemal'in hayatıyla ilgili diyor verilen bu bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın bir sürü bilgi var. Ben hızlıca okuyacağım. İlk görev yeri Şam'da yakın arkadaşlarıyla birlikte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Söyledik biraz önce.
Evet hocam.
31 Mart olayını bastıran hareket ordusunun içinde yer aldı. Söyledik. Fransa'da yer alan Picardy manevralarına katıldı. Söyledik. Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlara karşı mücadele etti. Balkan Savaşı'nda Çanakkale ve Gelibolu'da mücadele etti. Efendim Bulgaristan'da Sofya'da askeri ateşi olarak görev aldı. 1913'te ve 1914'te de yarbay rütbesine yükseldi. Şimdi buna göre ulaşılamaz. A. Yurt dışında görevler üstlendiğine. Evet, buna ulaşılır arkadaşlar. Çünkü Bulgaristan diyor bakın yurt dışı. Yani bu ifadeden dolayı doğru. B. Birinci Dünya Savaşı'na katıldığına. Arkadaşlar buna ulaşamayız. Çünkü bakın neden? 1914'te kesmiş. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim size çocuklar. Bu soruyu niye koydum? Bakın arkadaşlar böyle sorularda Eğer tarih vermişse, bakın tarihe dikkat edin. Bak ben 1914'te olayı kesmişim. Birinci Dünya Savaşı 1914'te başlıyor zaten daha. Yani Mustafa Kemal hemen de gitmiyor ki savaşa. Yani dolayısıyla B'nin olduğuna dair yukarıda kanıtımız yok. Cevap B. Peki C'ye bakalım. Teşkilatçı yönünün geliştiğine. Bakın arkadaşlar burada şu var ya bak. Kurdu ifadesi. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu ifadesi var ya. İşte o teşkilatçı yönünü gösterir. O nedenle cevabımız C. Evet, ulaşılabilir. C olamaz. Cevap B. Peki bakalım dış politika alanında çalıştığına, bu da doğru arkadaşlar. Sofya'da görev almış. Askeri ateşe olarak görev almak dış politika ile ilgili bir şey. Aman dikkat arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Bursa Muratçım.
Çok güzel hocam.
Geçiyorum diğer soruya. Okuyorum arkadaşlar. Bu verilen bilgilere göre diyor Mustafa Kemal ile ilgili neye ulaşılabilir? Bakalım. Mustafa Kemal ateşe militer olarak Sofya'daki görevi Bulgarlarla Osmanlı Devleti arasındaki askeri sorunların çözümlenmesi ve buradaki askeri gelişmelerin yakından izlenmesiydi. Aynı zamanda diğer Balkan devletlerinin temsilcileriyle de görüşmek görevleri arasındaydı. Mustafa Kemal bu görevlerinin dışında operayı ilk kez, bakın dikkat, burada izlemiş ve Bulgaristan'da yaşayan Türklerin oturduğu bölgelere gidip gözlemlerde bulunmuş ve Türklerin çıkardığı gazeteleri yakından takip etmiş. Bakalım şimdi. 1. Kültürel faaliyetlerde bulunmuştur. Doğru arkadaşlar, bakın kültürel faaliyet yani gazete takip etmek, kitap okumak, sanatsal faaliyetler, bunlar hepsi kültürele girer. Yani bir doğru.
Evet hocam.
2. Diplomasi deneyimi. Evet arkadaşlar, Sofya'daki görevi ne? Bak anlatıyor burada. Bulgarlarla Osmanlı arasındaki askeri sorunları çözmek. İşte bu diplomasi. Yani devletler arası ilişkileri savaşın dışında bir yolla çözmeye çalışmak. Yani 2 olur. 3. Sorumluluk ve görev bilinciyle hareket etmiştir. Evet doğru. Kendi görevi var orada. Gitmiş orada işte Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiş. İşte askeri gelişmeleri izlemiş. Yani sorumlu davranmış. Görevden kaçmamış. Yani dolayısıyla 3 de olur. Cevabımız Denizli arkadaşlar.
Çok güzel hocam.
Evet Muratçım. Böylece Mustafa Kemal askerlik hayatını iki videoda bitirdik Muratçım.
Bitirdik hocam ve bir lider doğdu.
Evet, bir liderin doğuşuna beraber tanıklık ettik Muratçım.
Çok güzel hocam. Hocam arkadaşlarımız videomuzu beğensinler.
Ve abone olmayı unutmasınlar Muratçım.
Olsunlar. Hocam o bildirimleri bir açsınlar.
Aynen öyle Muratçım.
Hocam bundan sonra gelecek videoları teker teker görsünler.
Evet Muratçım.
Hocam o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz Muratçım.